Atıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Bakalım çok uzağa atacağım bu sefer. Hazır mısın? Sen çikolata yemekle meşgulsün şu an. <laughs> Atıyorum Arya, çok uzağa atacağım.
Hadi.
Bir, iki, hop. Oo, Arya. Of ya.
Bir daha yap.
Getir çok uzağa.
Bu sefer çok uzak.
Bak bu sefer uzağa. Hazır mısın? Geliyor Arya'cığım. Bir, iki, hop. Arya bak.
Hani?
Gitti, oraya gitti. Bak o yolun kenarında. Bu tarafa doğru Arya'cığım. Buraya doğru. Evet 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 doğru git. Yolun kenarında. At bakayım oradan gelecek mi? Oradan fırlat böyle gelecek mi? Oo, az kaldı Arya. At bir daha, bu sefer olacak. Oy, oh be, yakalayamadım ya. Çok güzel attın aslında. E, hayır Arya <laughs> nereye gitti ya? <laughs> Ya bu sefer tam at. bir, iki, üç, beş. <laughs> Ya, ya nereye gidiyor bu ya? <laughs> Yapayım mı? Bak Arya bu sefer çok uzağa. Arya atıyorum. bir, iki. Arya bak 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 bak. Oo!